Evet arkadaşlar, yine sizlerin karşınıza geliyoruz arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, sizler için pek sık paylaştığım Erkan Meriç'ten yine yepyeni bir görüntü geldi. Bunları ilk sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğeniyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Erkan Meriç artık Savaşçı dizisi kadrosuna karışmış ve Savaşçı dizisinde olan Kılıç timiyle aynı sahnelerde rol almakta ve siz de bunları umarım sabırsızlıkla bekliyor ve izliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Erkan Meriç'ten yepyeni görüntüler hala gelmekte ve Erkan Meriç'in böyle bir savaşçı olduğunu hepimiz bekliyorduk ve Erkan Meriç'in güzel başrol oyuncu olduğunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayanlardan kanalıma abone olmanızı rica ediyorum.